Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan zarif, çıtı pıtı bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bunun için orta kalınlıkta bir ip kullanacağım ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. Modelimin anlatımına geçmeden önce de birkaç sıra haroşa ördüm. Arka yüzünden de ters ördüm. Örneğimiz belli olsun diye. Yani iki sıra düz olmuş oldu burada. İlmek sayıları ise dört ve katlarından oluşmakta. dört, sekiz, on iki diye devam ediyor. Artı iki ilmek ilave ediyorum. Ben size modelimi yirmi iki ilmek üzerinden anlatacağım. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Ve ikisini düz olarak eksiltiyorum. İki artırma yapıyorum. İki kere doluyorum şişimi, ilmeğimi. İki ilmeğimi eksiltiyorum düz olarak. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve sola doğru kesiyorum. İki artırma yapıyorum. Yani şişime iki defa doluyorum ilmeğimi ve iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğimin yönünü sola doğru kesiyorum. İki defa doluyorum şişime ipimi. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. İki artırma yapıyorum. İlmeklerimi düz olarak eksiltiyorum ve iki ilmeğimin de yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. İpimi iki defa doluyorum şişime. İki ilmeğimi sağa doğru eksiltiyorum düz olarak. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum ve diğer iki defa dolamıştım. Çaprazlamasına değiştirip tekrar onu da ters olarak örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. Yani arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Ters örüyorum. Bu şekil örsem olmaz. Bunu çaprazlamasına değiştirmem gerekiyor. İlmek olabilmesi için arkadaşlar.
Bu artırmış olduğumuz ilmeklerden iki ilmek örmemiz gerekiyor. İki ilmek ters örüyorum tekrar. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmeğimi aynı şekilde çaprazlamasını değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sadece bu zaten belli oluyor. Bunu bu şekil fazla ajurlu olmaması için çaprazlamasını değiştiriyorum. Arka yüzünde bunu çaprazlama almıştık. Bunu normal örmüştük. Şimdi de bu birinci ilmeğimizi değiştiriyoruz yönünü. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz dört sırada bir yenilenen bir model. Çok kolay, basit bir model. Zarif, çıtı pıtı, her örgüde kullanabileceğiniz güzel bir model oldu. Modelimiz belli olmuyor arkadaşlar. Dilerseniz bir model daha birlikte örelim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Hem modelimizi de kaydıracağız. Şimdi modelimizi şu aralara kuracağım. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum sola doğru. Düz olarak eksiltiyorum. İpimi şişime iki defa doluyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum.
Tekrardan iki ilmeğimin yönünü sola doğru değiştiriyorum ve sola doğru kesiyorum. Eksiltiyorum düz olarak. İki artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum düz olarak. İki artırma yapıyorum. Sağa doğru kesiyorum ilmeklerimi ve iki ilmeğimi de sola doğru düz olarak eksiltiyorum. İki artırma yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru eksiltiyorum ve iki ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimin ilk düz olarak ters olarak örüyorum. Daha sonra çaprazlamasını değiştiriyorum ipimi, ilmeğimi ve ters olarak örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzünde de ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu artırmış olduğum çaprazlamasını örmüş olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlk başta örmüş olduğum ilmeğimi de çaprazlamasına değiştiriyorum. Daha fazla ajurlu olmaması için. Onu da düz olarak örüyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Her defasında modelimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Şimdi de bu boşluklara kuracağım modelimi. Dilerseniz ilk sıramızı birlikte örelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sola doğru düz olarak eksiltiyorum. İki defa şişime ilmeğimi doluyorum. Sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Ve tekrar sola doğru iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki defa ilmeğimi doluyorum şişime. Sağa doğru iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve daha sonra iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum. İki defa doluyorum ilmeğimi. Sağa doğru eksiltiyorum ve iki ilmeğimi de sola doğru eksiltiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz tam belli olmuyor ama modelimiz ilerledikçe belli olacak bu model. Modelimin biraz daha belirgin olabilmesi için ben bir model daha ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık renklerde daha kendini gösterecek bir model. Örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet çıtı pıtı güzel bir model oldu. Zarif bir model oldu. Altına ben tekstil lastiği kullandım. Siz farklı lastikler de kullanabilirsiniz tabi. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Örmesi çok çabuk ilerleyen kolay bir model. Her türlü örgü modelinde uygulayabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak, atkı, bere, şal örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Gayet şık, güzel bir model oldu. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Angora tarzı iplerle de gayet şık, güzel bir model olacağını düşünüyorum.
Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.